Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Can Taşal. Yeni bir haftada borçlanma araçları birinci piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. 3 Mart haftası borçlanma araçları birinci piyasada görece yoğun bir haftaydı. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans kurumları vadelerin 2 ay ile 24 ay aralığında değiştiğini ve ağırlıklı olarak 3 ve 6 aylık vadelerde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi yoğun bir şekilde 10 tane ihraçla devam etmektedir. Aynı banka ve banka dışı finans kurumlarının önceki hafta gerçekleşen benzer vadeli ihraçlarına baktığımızda borçlanma maliyetlerinin bir önceki haftaya göre çok az da olsa düşmeye başladığını gözlemliyoruz. Bankalar tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda Yapı Kredi Bankası %39.50 oranlı 272 gün vadeli ihracını 900 milyon lira, PNB Bank ise 357 gün vadeli ihracını %39.50 oranla yaklaşık 1 milyar 289 milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda 10 Mart itibariyle yurt içinde tedavülde Yapı Kredi Bankası'nın yaklaşık 3 milyar 995 milyon lira, PNB Bank'ın ise yaklaşık 8 milyar 694 milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda ise 2-3 aylık vadede Oyak Yatırım %41.25 oranlı 56 gün vadeli ihracını 550 milyon lira, Marbaş Menkul %48 oranlı 91 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, Bulls Yatırım %45 oranlı 91 gün vadeli ihracını 300 milyon lira, Halk Yatırım %40.75 oranlı 92 gün vadeli ihracını 50 milyon lira, Deniz Yatırım ise %41.75 oranlı 96 gün vadeli ihracını 330 milyon lira olarak tamamladı. 6 aylık vadede ise PNB Factoring %41.50 oranlı 182 gün vadeli ihracını 120 milyon lira, Nurol Yatırım Bankası %42.50 oranlı 182 gün vadeli ihracını 400 milyon lira, Deniz Leasing %42 oranlı 182 gün vadeli ihracını 375 milyon lira, Tera Yatırım Bankası değişken oranlı 182 gün vadeli ihracını 325 milyon lira, Hepsi Finansman ise %43 oranlı 183 gün vadeli ihracını 100 milyon lira olarak tamamladı. 12 aylık ve daha uzun vadede ise Tacirler Yatırım %41 oranlı 364 gün vadeli ihracını 200 milyon lira, Tam Finans Factoring değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 413 milyon lira, İş Leasing ise değişken oranlı 730 gün vadeli ihracını 500 milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda 10 Mart itibariyle yurt içinde tedavülde Oyak Yatırım'ın yaklaşık 4 milyar 350 milyon lira, Marbaş Menkul'ün yaklaşık 300 milyon lira, Bulls Yatırım'ın yaklaşık 600 milyon lira, Halk Yatırım'ın yaklaşık 1 milyar 140 milyon lira, Deniz Yatırım'ın yaklaşık 2 milyar 440 milyon lira, PNB Factoring'in yaklaşık 4 milyar 37 milyon lira, Nurol Yatırım Bankası'nın yaklaşık 11 milyar 980 milyon lira, Deniz Leasing'in yaklaşık 1 milyar 635 milyon lira, Tera Yatırım Bankası'nın yaklaşık 1 milyar 75 milyon lira, Hepsi Finansman'ın yaklaşık 500 milyon lira, Tacirler Yatırım'ın yaklaşık 1 milyar 600 milyon lira, Tam Finans Factoring'in yaklaşık 1 milyar 898 milyon lira, İş Leasing'in ise yaklaşık 3 milyar 900 milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır.
Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafından gerçekleştirilen ihraçlar ile devam edecek olursak, Pınar Süt %42 oranlı 83 gün vadeli ihracını 115 milyon lira, Erciyes Çelik %45.50 oranlı 90 gün vadeli ihracını 85 milyon lira, Ereğli Tekstil Turizm %47 oranlı 126 gün vadeli ihracını 235 milyon lira, Kontrolmatik değişken oranlı 182, 364 gün ve 728 gün vadeli ihraçlarını sırasıyla yaklaşık 350, 336 ve 100 milyon lira olarak tamamladı. Pınar Süt değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını yaklaşık 108 milyon lira, Karel Elektronik değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 500 milyon lira, Çelik Motor değişken oranlı 396 gün vadeli ihracını yaklaşık 750 milyon lira, Enerjisa Enerji ise değişken oranlı 728 gün vadeli ihracını yaklaşık 4 milyar 200 milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda 10 Mart itibariyle yurt içinde tedavülde Pınar Süt'ün yaklaşık 1 milyar 479 milyon lira, Erciyes Çelik'in yaklaşık 335 milyon lira, Ereğli Tekstil Turizm'in yaklaşık 1 milyar 930 milyon lira, Kontrolmatik'in yaklaşık 2 milyar 279 milyon lira, Karel Elektronik'in yaklaşık 500 milyon lira, Çelik Motor'un yaklaşık 1 milyar 250 milyon lira, Enerjisa Enerji'nin ise toplamda 39 milyar 993 milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans kurumlarında vadelerin 2 ay ile 24 ay aralığında değiştiğini ve ağırlıklı olarak 3 ve 6 aylık vadelerde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi yoğun bir şekilde 10 tane ihraç ile devam etmektedir. 3 Mart haftası gerçekleşen ihraçları incelediğimizde borçlanma maliyetlerinin bir önceki haftaya göre çok az da olsa düştüğünü gözlemliyoruz. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.